Al bakalım bir tane. Bir dakika, bunlar birer nedir? Birer tane alacaklar. Birer tane hepsi. Hepsi birer tane alacak.
Temmuz ayının ikinci cumasında her zaman geleneksel kebap günüdür. Onun için dedik bugün bir değişiklik olsun. Gerçi bizim için bugün değil, her gün öyle oluyor ama dedik çadırda olanlara, hiç kebap yiyemeyen kişilere, onlara ulaşmaktı bir nebze. Çok şükür geldik, burada kebaplarımızı dağıttık. İnsanları mutlu edebildiysek ne mutlu bize.
Biraz da izdiham oldu aslında.
Ya olsun o kadar da. Çünkü insanlar kebap yiyemiyor. Hiç ulaşamadığı yerler, çok uzak yerlere geliyoruz. Özellikle zaten böyle yerleri seçiyoruz. Şehir içinde olup günlük gelenler var. Günlük bunları tatmak isteyenler var. Amenna, ama önemli olan hiç gidilmeyen yerler, gelinmeyen yerlere gelebilmek.
Bugün aslında binlerce insana da ulaştınız. Neler söylemek istersiniz buradan kendi meslektaşlarınıza ve insanlara, hayırseverlere neler söylemek istersiniz?
Ya şöyle söyleyeyim, iyilik her zaman iyidir, güzellik her zaman güzeldir. Bu hayatta kalabilecek tek şey insana birine dokunabiliyorsan, karşındakini mutlu edebiliyorsan onunla mutlu olmak güzel bir şeydir. Esnaf arkadaşlara ve gerçekten böyle güzel düşünceli olan insanlara sadece şunu söylerim. Yapabildiklerinin daha çok fazlasını yapsınlar. Zaten Rabbim mükafatını fazlasıyla veriyor.
O insanlar çok mutlu oldular aslında. Gözlerindeki bu mutluluğu da gördünüz. Bu yeterli mi sizin için?
Binlerce kez şükür. Tabii ki de fazlasıyla yeterli. Ben onlarla mutlu olabiliyorum. İnsanların mutluluğu beni mutlu edebiliyor. Benim mutlu olmama gerek yok. Onlar mutlu oldukça ben daha çok mutlu oluyorum.
تاخذ تروح تروحن.
Var. Hepinize var.
Alan gitsin bakalım.
Al bakalım.
Ver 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 ver. روحي هات روحي يا.
Hepinize var zaten. Acele etmenize.
ما خذيتي دقة ما خذيتي. يا روحي دوبا روحي. ول روحي يا ول. يا ول ما اخذ شلون لسه واجب.
Canım al.
والخديت.
Dünya Kebap Gününüz kutlu olsun.
Ver buna da. Ya ول ينعل عمو قضى bitti.
Ablaya.
Mı?
Mutlu olduk, teşekkür ettik. Allah hayrını kabul etsin.
Biliyor muydunuz bugün Dünya Kebap Günü olduğunu?
Yok vallahi bilmiyoruz ama Şevket Ağa ile sizinle beraber geldiğiniz için teşekkür ettim.
Buradaki herkes de mutlu oldu. Kebap yiyebiliyorlar mıydı buradakiler?
Nerede kebap yiyebilirler? Kurbandan kurbana kimse böyle bir şey daha dağıtmadı. Biz siz geldiniz. Allah razı olsun. Teşekkür ettim, iyi ettiniz. Yani herkes mutlu oldu.
Herkes mutlu oldu.
Abla. Afiyet olsun. Dünya Kebap Gününüz kutlu olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Kolay gelsin abi.
Çek çek.